Sonra dedim ki geldi adam işte. Sen kimsin ya?
Artık dede yok.
Bu nasıl olur?
Ne diyor lan bu?
Dededen başka kimseden emir almam diyor.
Ya öyle mi?
Peki size nasıl saldırıyorsunuz?
Devam et, devam et.
Devam, devam, devam.
Dur, kes, bozma.
Tamam, başla.
Tamam, oyna bir daha.
Işınlanma, ışınlanma. Hadi bakalım.
Merhaba dede.
Merhaba Amir. İyi kapattın üstümüzü.
Sana dedim ben de yamuk olmaz diye.
Aferin. Volkan, parasını getir.
Oğlum ne yapıyorsun?
Sizle çalışmak büyük bir zevkti. Sayın dede. Bir sonraki iş ne zaman?
Bir daha gözüme gözükme.
Abi bu işin devamı olacak.
Niye abi?
Tek seferlik.
Şu an oyun... Anyo. Dur lan.
Eğer bana bir şey olursa, ölürsem bütün bilgilerim burada, tamam mı? Sana şey yapacağım diyeceğim. Sonra ben arabayı duracağım, tamam mı?
Tamam.
Arkaya bakacağım diyeceğim. Diyeceğim, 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 diyeceğim. Ha, çekili zaten. O zaman güle güle dede deyip vuracağım buradan. Başlıyoruz. Diyeceğim, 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 diyeceğim. Vuracağım buradan.
Hadi. Niye abi?
Tamam mı? Vuracağım buradan. Diyeceğim, diyeceğim. Vuracağım buradan. Diyeceğim, diyeceğim. Ne bu dede?
Hadi. Hadi.
Gidiyorum. Gideceğim. Diyeceğim, diyeceğim. Başlıyoruz. Ne bu dede? Ne bu dede? Ne bu dede? Ne bu dede? Diyeceğim, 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 diyeceğim. Vuracağım buradan.
Hadi. Niye abi?
Diyeceğim, diyeceğim. Ne bu dede? Hadi. Hadi. Gidiyorum. Gideceğim. Diyeceğim, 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 diyeceğim.
Evet, ilk defa bu bir...
Ya aynı kayıttan oynuyor bu arada.
Tamam. İlk defa bu böyle bir filme böyle bir şey çekiyoruz. Konuşma kısmı.
İlk mi?
Bu videonun kamera arkasını çekerken çok da fazla filmin teknik detaylarını anlatmadığımızı fark ettim. Ve şimdi size bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Ben emirthecet, emirthecet. Bu filmden herhalde 3 şey öğrendim diyebilirim genel olarak. Yani tabii ki çok daha fazla şey hata yaptık ama 3 şeyi kesin öğrendim diyebilirim. Birincisi, çok kapsamlı bir senaryo olmayınca ortaya çıkabilecek sorunlar. Devamlılık olsun, hikaye olsun. İkincisi, farklı farklı kameralar kullanınca iki tane, bunların farklı boyutlarda olmamasına özen gösterme. Çatışma sahnelerinde görebilirsiniz. Üçüncüsü de ortam sesinin önemi. Mesela ilk prologda bakarsanız köpek sesleri falan var. Onları daha düzenli yapabilirdim yani.
O bende.
Birinde var, birinde yok. Garip bir his yaratıyor. Bu harita sahnesindeki haritayı tamamen After Effects yaparak After Effects içerisinde yaptım.
Ve Fractal Noise efektini biliyorsunuzdur After Effects kullanıyorsanız. Onu block moduna alın presetlerden. Ondan sonra da Find Edges efektini koyduktan sonra böyle bir haritamsı bir efekt yapacak. Burada stok elementlerden bir kompozisyon çalışması, compositing. Ve burada da gündüzü geceye döndürme efekti. Burada Andrew Kramer'ın bir tutorial'ından faydalandım. Çok tavsiye ederim herkese. Gördüğünüz gibi böyle bir fark. Yani renk bilgisini düşürüyorum, kontrastı arttırıyorum ve pardon düşürüyorum ve maviyi buluyorum genelde. Gökyüzünü göstermezsek biraz daha iyi ama gösterirsek de çok sorun değil. Direkt güneşe bakmazsak yeterli. Yani güneşi de alabilirsiniz tabii.
Burası iyi mi?
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi Marmara bugün 26 derece. Gelecek günlerde yağmur bekleniyor.
Hemen espri yapacak işte ya.
Merhaba seyirci.
Merhaba dedim.
Tamam bir daha.
Daha kaç kişi ölecek amirim? İstasyonlara kibriniz yüzünden yanlış yere geldik. Şimdi de burada bana ukalalık yapıyorsunuz. Dedeye daha kaç kişi verilecek?
Ukalalık mı? Rütbeni unutma.
Tamam. Önemli değil abi deden.
Onların sadece 3 tanesi zaten.
Evet.
Anlaşıldı mı?
Kuzey Nabit yolundan çıktık.
Tamam yeter artık ya.
Ya öyle abi. Bilmiyorsun, dün de öyleydi.
Dün icat etmişsin amına.
Evet.
Hastalık vurmaya başladı bu arada ya.
Oğlum ciddiyim.
İblis. Şey aramızdaki hayır lan ilişki.
Yes.
Ne diyordun lan? Dur.
18 diye çerez.
Kayda girdiğinde bu oluyor.
Beyazda gözüksen tekrar. Şimdi o hafif
Ben otomatik ayarlıyor videoda.
Neyse tamam, After Effects artık. Bak bu çok iyi ya. Hatta direkt böyle mi alsak? Baksana ışık da çok güzel böyle. After Effects'e de gerek kalmıyor.
Tamam işte şuradan ben geleceğim. Oturacağım.
Bu çok güzel. Bence zaten biraz daha kısaltabiliyor musun?
Evet.
Yani şey... Ha.
Bu filmi çekmeden önce biraz eksiklik hissediyordum. Sanki Abbas'ın bir hikayesinin olması gerekliymiş gibi. Zaten çok istekliydim yani, hani ben geldim dedim film çekmek istiyorum, film çekmek istiyorum. Hani ekipte şu an o ruh, yani ruh yoktu. Herkes çok istemiyordu. Bu saatte mi çekeceğiz diyorlardı. Ama hani o teşvikle beraber en büyük şu ana kadarki prodüksiyonumuzu hazırlamış olduk.
Oh. Oh belim.
Ay ben bir şunu
Belim.
Peki Genesis'ten sonra bu film nasıl bir rol oynuyor?
Genesis'ten sonra tabii şimdi bazı oyuncuların Haydar dünyasına girmesiyle hani Haydar'ın bir kalite standartı da arttı.
Zarar, hadi zarar.
Zarar verme.
Ne yapayım oğlum?
Genesis'ten sonra tabii hani insanlar şey oldu, Abbas nereden çıktı hani, çünkü Emir'in kendi başına yaptığı filmlerde hani hep genellikle senaryoyu kendisi kurguluyordu ve kısa kısa filmlerde 3,5 işte Haydar'da Kanlı Bağlar vesaire, orada hani bir karakter çıkıyordu, ölüyordu ama hiç kimse Haydar nasıl yaratıldığı bilmiyordu. Şimdi Haydar'ı yarattık Genesis'le beraber. Ama Haydar'ın yaratılmasındaki gizemli bir karakter vardı, maskeli bir karakter. Abbas ve yani kendinden çok az bahsediliyordu. Hani
Dolayısıyla hani insanlar Haydar'ın geçmişini öğrendi. Ama o karakter ikinci bir gizemli karakter olarak insanlar Abbas'ın geçmişini merak ediyorlardı. Hani onu hazırlamış olduk şu an.
Türkçe konuşma kılavuzunun eşliğinde.
Bir de son bir acıklarımı anlatmak istiyorum. Bazen omzumda bir iblis hissediyorum. Böyle bir hani ne zaman üretken bir şey yapmak isteseniz şöyle bir elin geldiğini hissediyorum ve beni aşağı çekiyor. Ve çoğunlukla bu iblis kazanıyor arkadaşlar. Yani söyleyecek çok bir şey yok. İblis geldiği zaman icabına bakın.
Kısaca sus.